Ha.
Arkadaşlar, bugün sizlerle <laughs> Koray var yanımda.
Merhaba arkadaşlar.
Koray Atalay.
Merhaba arkadaşlar. Benim adım Koray. Bugün sizlerle güzel bir Survivor çekeceğiz.
Evet. Bak, Koray.
Efendim. Tamam.
Bak kanka, şu an şey yap. İlk tek işimiz şu an hep odun toplamak değil mi?
Evet.
Sizi de eğlendirmek için böyle bir seriye başlıyoruz. Her hafta sonu çekeriz belki.
Evet arkadaşlar.
Ama belki. Koray kanka sen şey yap.
Ne yapıyorum? Ben ağaç kesiyorum şu an.
Aynen. İnek kanka. İnek kanka.
Ahmet neredesin kanka? Ben şu an ağaç kesiyorum.
Bilmiyorum. Aa, gör, adını ben görüyorum kanka.
Tam.
La domuz pigi. Pigi.
Lan burada kaldım oğlum. Gıcık oluyorum.
Ol bakalım. Gıcık ol. Lan. Bu inek kanka beni deli ediyor ha, söyleyeyim.
O inek mi domuz mu?
Domuz lan. Ama ben inek diyorum.
Sen de her şeyi tersinden dersin zaten.
<laughs> Aynen. Kanka seni öldüreyim mi?
Yok.
<laughs>
Bak hileyi kullanma da verim.
Tamam tamam, kullanmam kanka.
Al iki tane balta kanka, neredesin?
Lan yürü git. Allah.
Kanka iki tane balta yaptım al.
Yürü git.
Ya üf, sus, gel bir ya, balta vereceğim.
Ya tamam tamam.
Uhu, ondan düştü.
Bu havuz kayfı, havuz kayfı yaşaya. Ana kaldım. Neredesin lan?
Bak buradayım.
At lan. At bakalım. Aferin lan. Helal. Helal olsun sana koca yürekli adam. Ben de bu Tree Copper hilesi olsa var ya. Şu ana kadar ben 64 yapmış mıydım?
Yapmışsın.
Biliş biliş biliş.
Kanki ama akşamları zombilerden kaçalım ha.
Oğlum ilk önce biraz gelişeceğiz oğlum.
Tamam.
Ev filan yapacağız ya.
İlk günden bir demir bulursak süper olacak. Zaten çıkıyor ya arada sırada.
İnşallah olur arkadaşlar öyle Koray'ın dediği gibi. İnşallah.
Arkadaşlar bu arada toprak ay. Ah.
Yerdeki toprak mı?
Aynen.
Evet, yerdeki toprak, ona bir şey mi diyorsun?
Aynen.
Hadi de bakalım yerdeki toprağa.
Evet, toprak. Evet arkadaşlar, bu arada toprağa bir şey diyeceğim. Evet toprak.
Ana! Aa, aa, lan!
Ahmet, toprağa kazdım. Toprağın içine düştüm.
Kanka bende bug var ya. Bug oldu resmen. Ha, düzeldi düzeldi.
Tamam, düzeldi Ahmet.
Ahmetcik. Allah lan gene başladı ya. Senin gibi bug'ın da. Arkadaşlar Tamam.
Aa, kömür buldum.
Arkadaşlar 2 dakika benim bir videoyu duraklatmam lazım. Arkadaşlar bug'ı düzeltmeyi başardım. Biraz uzun sürdü ama. Lan kanka bize kazma lazım. Kömür.
Dur kanka, sen hiç yapma. Bende crafting var.
Tamam, nerede?
Bak burada.
Kanka koy direkt yapalım.
Dur ben bir kendime yapayım. İstersen sen de kendine yap. Kömür
Yaptım.
şuradaydı abi.
Kanka yapıyorum. Anan!
Kömür kazmayı istemiyorum var ya, çıkınca da tam çıkıyor.
Bir de ama levelini kastırıyor ha, çok güzel. Lan çalma!
Valla ben de arkadan gel dedim, biliyorum. Çalmadım ki ben.
Abi de taş kazdım.
Ne güzel oldu işte.
Kanka speed mine'ı açayım mı?
Yok ya, hızlı kazma yapma. Sonra şey oluyor. Hile olunca.
Lan lan lan! Kanka.
Ne oldu kanka?
Ana.
Dur sen boş ver.
<laughs>
Bırak orayı, sen çekil.
Ana. Suyu tıkadı. Niye tıkadın?
Tıkamayayım mı?
Tıkama.
Tamam o zaman açayım.
Açma açma.
<laughs> Ne dediğini bir belli et.
Ni etmezsem ne olacak?
<laughs>
Ağzıma çakacağım.
Evet.
Yürü git.
Aa, buğday buldum, ne güzel.
Ne güzel. Olmaz böyle şey.
Dur ben
Ne güzel bir şey.
Ben taştan
Ağlananı yanayım.
Ben taştan Aa, tavuk.
Tavuk kanka.
Ne tesadüf kanka.
O ne tesadüfle bizde. Ne tesadüfle hep bende.
Bir tane kalp çıkarttım. Vallahi benim tavuğum oldu bundan sonra galiba. Aha. Bir tane tavuk bulursak çiftleştireceğiz, o da doğuracak.
Buldum buldum. Buldum.
Getir, onu getir çiftleştirek.
Seed çıkarabilirsem, tohum çıkarabilirsem.
Ben çıkardım bile. Senin çıkarmana gerek yok.
Oğlum bana ver, bana, ben besleyeceğim.
Ver. Lan bırak. Lan gel.
Lan. Lan. Lan oğlum.
Gel.
İnek buldum.
Gel ya.
Yavru inek.
Gel. Gel.
Kanka ben inek öldüm. Ya inek mi domuz mu hep karıştırıyoruz lan. Aslında sen karıştırmıyorsun. Hadi eğlensinler.
Dur.
Sana geliyorlar lan. Za. Koray çocuğumuz olacak. <laughs> Oha! Kanka! Lan Koray gel bir benimle.
Ne oluyor?
Gelsene. Lan kanka süper bir yer buldum.
Neredesin?
Gel gidelim lan, orada ev yapak.
Nerede hani ben seni takip edip. Turuncu ağaç mı var, bana mı öyle geldi?
Turuncu ağaç yok, baksana.
Ha, oha! Şunları topla.
Ananı satayım.
Oha oha, ne, bunlar ne? Ben şunları topluyorum.
Oğlum ben buraları ilk kez görüyorum arkadaşlar. Yani şaştım valla.
Ben gördüm de böyle şey görmedim.
Kanka kömür de buldum.
Böyle şey.
Demir buldum valla.
İyi. Çok iyi hem de.
Ama bir tane.
Ben şu turuncu şeyleri kırıyorum kanki.
Kanka ben şeylerden. Kanka şu la oğlum şeyleri kırma. Kırmızıları. Kanka ben şey kilimleri kır bence.
Kırmızıları değil. Hangi kilimler? Ben
Kırdığım yer lan kanka.
şu sarı kilimleri kırıyorum.
Her şeyi kır lan. Her şeyi, her şeyi yerle bir et.
Bir tane kürek yapıp şu turuncu şeyleri de kıracağız, değil mi?
O turuncular kum kanka.
İşte turuncu kumlar.
Onlar ne işimize yarayacak?
Turuncu ağaç yapmaya. Ne bileyim ben.
Turuncu ağaç. Kanka şu diyet başları kır.
Nereden büyük baç derken.
Şeyleri. Hani şu solumuş, onlardan stick çıkabiliyor.
Ah! Tamam. Aa çıktı.
Evet çık.
Var bunlardan ikişer tane stick çıkıyor.
En fazla iki tane çıkıyor.
Bir tanesinden hiç çıkmadı. Bir tanesi.
Kanka stick manyağı olduk. Oğlum tahta harcayacağımıza buradan yapalım hemen.
Hı.
Oğlum kanka bence evimizi burada yapmak daha basit.
Aynen.
Arkadaşlar ilk seriden bu kadar başarılı olduk.
Dur kanki ben süper bir ev çekiyorum.
Arkadaşlar istersen Toprak bu bölümü burada bitirelim.
Yerden toprak deme, toprak deme, toprak burada mı lan?
Lan kanki ya.
Salak, o toprak başkası. O toprak benim kankim. İkinci kankim.
Tamam. Arkadaşlar bir karışıklık oluyor işte.
Ya hep
Ahmet'e toprak diyorum.
aynen lan. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim arkadaşlar. Bye bye. Lan bye bye desene.
Bay bay.
Şey, mal ya.